İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkle yapılan yine çok kolay bir lif modeli paylaşacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle renkli ipimizle başlıyoruz. Renkli ipimle üç tane zincir çekiyorum. İlmeğimi genişlettim. İkinci zincire batıyorum. Buraya bir fıstık. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık kapattım. Tekrar bir zincir, tepeye bir fıstık. dört tane oldu. Toplam dokuz tane kapalı fıstığımız olacak. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Kapattım. Tekrar bir zincir, tepeye bir fıstık. iki, dört, altı, sekiz oldu. Dokuzuncu fıstık. Kapattım. Bir zincir çektim. Bakın toplamda dokuz tane kapalı fıstığım var. Onuncusunu da yapıyorum. Onuncusunu açık bırakıyorum. bir, iki, üçüncü fıstık dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık. Şöyle ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir, tekrar bir tepeye, bir karşıya.
İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde kutu tekniğiyle şuradaki kenarımıza kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma geldim. Bir zincir çektim. Şöyle çeviriyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kutumuz oluştu. Buraya kenar kısmına bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın ikinci sıramızdayız arkadaşlar. Yine sıra sonumuza kadar gelelim. Daha sonra çevirip yine aynı mantıkla devam edeceğiz. Toplamda böyle saydığımız zaman da sekiz sıra olana kadar yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Böyle saydık sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekize sekiz olacak şekilde tamamladım. Burada ipimi kopartıyorum. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Bir zincir çektim. Bakın şöyle köşe noktasından ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir. Tepeye bir, karşıya bir. Yine kutu tekniğiyle devam edeceğiz. İkisini birden kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar köşeye kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle köşeye kadar geldim bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kutumuz var yine. Fıstık yaptıktan sonra bir zincir çektim. Bakın şöyle ilmeğimi genişletiyorum. Şöyle orta boy bir örümcek yaptım. Bir zincir, tekrar şöyle uzatıyorum. Bakın zincir çeker gibi yapıyorum. Orta kısma battım. İkinci örümceğimi yaptım. Bir zincir başına aldım. Bakın köşeye bir fıstık yapıyorum.
Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar köşeye kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın şu kısma kadar geldim. Şimdi köşeye kadar ikili toplayarak geldik. En son kutuyu da yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Yine burada yaptığımız gibi aynısını yapacağız. Şöyle ilmeğimi genişlettim. Bir örümcek yaptım. Bir zincir çektim. <clears throat> Tekrar bir örümcek daha yaptım. Bir zincir çektim. Köşe noktasına bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir, yine kutu tekniğiyle devam ediyorum. Bir tepeye, bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bu şekilde arkadaşlar köşeye kadar gelelim. Yine orada da böyle iki tane örümcek yapalım. Diğer köşe kısmına gelince birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle etrafını tamamladım. Tam köşe kısmındayım. Birleştirme kısmını her sırada bu şekilde yapacağız. Bir zincir çektikten sonra yine buraya bir örümcek yapıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar bir örümcek. Bir zincir, ilk yaptığım fıstık tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. Bakın her köşede şöyle örümceklerimiz var. Yine buraya bir tane fıstıkla başlıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir, karşıya bir fıstık, ikisini birden kapattım. Bir zincir, tekrar bir tepeye, bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar ikili toplayarak şu köşe kısmına kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın köşeye geldim. Buradaki kutu sayımız, bakın kutularımız hep sekiz tane olacak. Şimdi burada en son fıstığımı yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Buraya bir örümcek yapıyorum. Bir zincir, tekrar bir örümcek, bir zincir yaptım. Buradaki bakın bir altta iki örümceğimiz var. Tam ortasına Şöyle sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Bir örümcek yaptım, kapattım. Tekrar bir örümcek yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Sıradaki fıstık tepesine bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir şeklinde yine köşe kısmına kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle köşe kısmına geldim. Yine burada aynı işi yapacağız. Bakın en son fıstığımı yaptım. Buraya bir örümcek kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir örümcek daha. Bir zincir. Burada orta kısma batıyorum. İki örümcek arasına battım. Buraya sabitledim. Bir, pardon. Bir zincir çektim. Buraya bir örümcek kapattım. Bir zincir. Bir örümcek daha. Başını aldım. Sıradaki fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamlayalım. Burada da yine burada yaptığımız gibi aynı işlemi yapalım. Bu köşeye gelince bir üstteki örümceğimizi birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle bakın, burada birleştirme yaptım. İkili toplayarak geldim. İki fıstığımı yaptım. Şimdi üçüncü, bakın örümcekli olan kısmın üçüncü sırasındayız. İki tane örümcek yaptıktan sonra bir zincir çektim. Burada iki örümcek arasındaki zincire sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Bir örümcek yaptım. Kapattım. Bir zincir, bir örümcek. Şimdi bakın burası demin sık iğne ile tutturduğum kısım, buraya yapmıyorum. Buradaki iki örümcek arasına sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim, bir örümcek yaptım. Bir zincir, tekrar bir örümcek, bir zincir. Buradaki fıstık tepesine batıyorum. Bir fıstık kapattım. Bir zincir. Yine burayı ikili olarak toplayacağız. Bakın arkadaşlar, burada bu şekilde, burayı da aynı şekilde yapacağız. Sık iğne ile tutturacağımız kısımlar bakın burada iki örümcek arasındaki zincirin olduğu kısım buraya. Bakın burada bir önceki sırada birleştirdiğimiz yere batmıyoruz. Sadece şöyle iki örümcek arasında bakın buraya, buraya ve buraya.
Bu şekilde yapalım. Yine şu köşe kısmını birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle diğer kenara geldik. Bakın burada yine en son fıstığımı yaptım. Buraya bir orta boy örümcek yaptım. Bir zincir, tekrar bir örümcek, bir zincir. Buradaki hemen bakın iki örümcek arasına sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Bir örümcek, bir zincir, bir örümcek, bir zincir çektim. Bakın burada bir öncekinde sık iğne ile tutturduğum kısma yapmıyorum. Burada iki örümcek ortasına battım. Buraya sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Bir örümcek yaptım. Bir zincir, bir örümcek, bir zincir çektim. Buradaki yine fıstık tepesine batıyorum. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Bakın arkadaşlar bu şekilde bu sırayı da bu şekilde tamamladıktan sonra üst sırada da arkadaşlar bakın burada en son fıstığı yaptıktan sonra bakın iki fıstık arasındaki buraya sık iğneyle sabitleyeceğiz. Daha sonra iki örümcek yapacağız. Buraya yapmayacağız. İki örümcek arasındaki zincire. Daha sonra iki örümcek yapacağız. Bakın buraya yapmayacağız. Buraya. İki örümcek arasındaki zincirin olduğu kısmı, buraları bir altta birleştirme yaptığımız için buraları kullanmıyoruz. Sadece iki örümcek aralarına bu şekilde yapalım. Daha sonra sırasını ben de sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar bakın şöyle bir, iki, üç, dört sıra beyaz rengimde yaptım. bir, iki, üç, dört sırada renkli ipimle yaptım. Bakın burada örümceklerimi yaptım. Şöyle bakın. Şöyle saydığımız zaman bir, iki, üç, dört sıra örümcek gözüküyor. bir, iki, üç, dördüncü de burada. Şimdi bunu da arkadaşlar birleştirme kısmı, bunu da şu şekilde yapacağız. Bakın buradayken diğer rengime geçiyorum. Diğer ipimle bir zincir çektim. Şöyle örümceğin içinden geçtim. Burada bir tane zincir çektim. Buradaki bakın fıstık tepesine sabitledim. Bir zincir, buraya bir örümcek yapıyorum. Kapattım, bir zincir çektim. Sıradaki fıstık arasına sabitledim. Bir zincir, bir örümcek, bir zincir sıradaki fıstık arasına.
Bir zincir, bir örümcek, bir zincir sıradaki fıstık arasına. Bu şekilde kenar oyamızı yapıyorum. Sizler başka bir kenar oyası da kullanabilirsiniz. Bir zincir, bir örümcek. Örümcekten sonra zincir de çekebilirsiniz. Çekmeden de devam edebilirsiniz. Şöyle en sondaki fıstık tepesine battım. Tekrar bir zincir, bir örümcek. Şimdi bakın buradaki örümceklerin iki örümceğin arasındaki zincire şöyle sabitledim. Tekrar bir zincir, bir örümcek. Bakın buradaki ortaya kısma. Diğer sıralarda batmıyorduk. Burası kenar oyası olduğu için her örümcekten sonra örümceği sabitliyorum. Bakın sıradaki iki örümcek arasındaki zincir kısmına sabitledim. Bir zincir, tekrar bir örümcek. Bakın buradaki bu şekilde bütün örümceklerin dibine batıyoruz. Kenar oyasında iki örümcek arasına sabitledim. Tekrar bir zincir, bir örümcek. Bakın şimdi burada iki örümcek arası değil ama burayı da yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamlayacağız. Örümceklerim dediğim gibi her örümcek dibine batıyoruz. Bakın bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar şöyle bakın beyaz ipimle de etrafından geçtim. Bakın en son şu şekilde buraya da bir örümcek yapıyorum. Bakın burada ilk yaptığım yere sabitliyorum. Bir zincir çektim. Beyaz ipimi de burada kopartıyorum. Diğer renkli ipimi de burada da şöyle ipimizi içeri alalım.
Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde modelimiz. Yine çok kolay, çok da güzel, gösterişli bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.